Çok söylenen şeyler de maalesef biraz önemini kaybediyor. Bel bölgesinde bozar, boyun bölgesinde bozar.
Fizyolina Fizyoterapi Merkezi'nin katkılarıyla.
Boyun fıtığı ile ilgili gelen danışanların öykülerini aldığımız zaman onların hastalıklarını daha iyi anlama adına bakıyoruz ki çok uzun bir zamana yayılmış, kademe kademe gittikçe ilerlemiş bir hastalık panosu görüyoruz. Ben bunu zaman zaman söylüyorum ama belki yanlış anlaşılıyordur, bilemiyorum. Aslında öyle senelerce sürecek bir rahatsızlık değil. Bölgenin kendisi daha naif, daha nazik bir bölge olduğu için evet biraz daha hassas olmak gerekebilir ama çok kuvvetli ve spazmlı, yani katılaşmış kaslarla çepeçevre olmadığı için daha çok ince, müdahale etmesi daha kolay olan, gevşetilmesi, esnetilmesi daha kolay olan kas gruplarıyla çevrili olduğu için aslında tedavisi bel bölgesine nazaran ya da diz bölgesine nazaran çok daha kolay. Üstelik de onlara göre daha da hareketli bir bölge. Öncelikle bu sıkıntının sırt ve boyun kasları ile ilgili gerilimlerden başladığını bilmek gerekli. Ana ateş ocağını sırt kasları olarak düşünebiliriz. Çünkü kollarımızla işler görüyoruz. Kadın olsun erkek olsun bir şekilde ayakta vakit geçiriyoruz ya da oturduğumuz yerde kollarımızla bazı işler görüyoruz ama sırt kaslarımız kollarımızın yükünü taşıyacak kadar kuvvetli değil. Çünkü omuz bağlantısı kürek kemiğiyle gövdeye sağlanıyor esas olarak. Önde bir de köprücük kemiğimiz var ve kolun hem kendi ağırlığı var hem de sürekli bir yere yaslamadan onunla bir iş gördüğünüzü düşünün. Bir şeyler taşıdığınızı düşünün. Kürek kemiği tam bir eklem formuyla gövdeye yapışık değil. Altında bir kas yapısı var ve göğüs kafesine bu şekilde tutunuyor. Eklem yapısı, bağlarla olan eklem yapısı sadece omuz bölgesinde. Bu durum da tabii hastalığın oluşmasında bir etken. Yani bu sebeple sırt kaslarımız ne kadar kuvvetli olursa kollarımızı da o kadar rahat taşıyacaktır. Tamam, sırt kaslarımız zayıf, kollarımızı rahat taşıyamıyor diyelim. Kollarla boynun ne alakası var diyeceksiniz. Kürek kemiğinin çevresinden ve sırt omurlarından boyun omurlarına doğru, omurgadan söz ediyorum, giden kas grupları var. Yani sırt ne kadar güçsüzse ve kolları taşımak için ne kadar çok çabalıyorsa bu çabanın yetmediği yerde hem aşağıdan hem de yukarıdan kas kuvvet yayılımı yapmaya başlayacak. Biz bunu bazen nörolojik rehabilitasyonda da kullanıyoruz. Örneğin hemipleji, yani vücudunun yarısında felç olan bir hasta için bu kolda kaldırma çalışmak istiyoruz. Direnci verdiğimiz taraf aksi yön oluyor. İkisini de kaldırmasını istiyoruz ama direnci sağlam tarafa veriyoruz. Bir kuvvet yayılımıyla beraber bu tarafta hareketin daha çok olduğunu görüyoruz. Bu vücudun çalışma mekaniği, çalışma fizyolojisi. Yani boynunuzla ilgili çok büyük problemler olmayabilir ama sırt, omuz kuşağı, kollarla ilgili problemler bir süre sonra ister istemez mutlaka ve mutlaka boyna yansır. Üstelik de kambur bir duruşumuz var. Hep söylüyoruz, çok söylenen şeyler de maalesef biraz önemini kaybediyor. Ama gerçek bu ve düzeltmemiz gerekli. Mutlaka ve mutlaka. Çünkü kambur bir sırt bel bölgesinde bozar, Boyun bölgesinde bozar. Fiziksel hastalıklar mutlaka ve mutlaka vücut mekaniğinin bozulmasıyla ortaya çıkar, meydana gelirler. Ve bunu da ilaçla, kremlerle, bazı şifalı yağlarla çözümleyemezsiniz. Katılaşmış, uzun zamandır spazm içerisinde olan bir kası, içerisinde nodüller, kulunçlar biriktirmiş bir kası masaj yağlarıyla ya da ağrı kesici kremlerle gevşetemezsiniz. Masajla dahi gevşetemezsiniz. Mutlaka ve mutlaka esneklik çalışmak gerekli. Çünkü kuvveti gücü yetmediği için kendini katılaştırdığı zaman içerisinde hareketi karşılayabilme adına. Ama artık biz onu biraz kuvvetlendireceğiz. Buna ikna olduk. Kamburluğu da biraz düzelteceğiz. O arada sırtımız da kuvvetlenecek. Lakin artık o kadar katı olmasına ihtiyacımız yok. Çünkü o katılık içerisine kan damarları nüfuz edemiyor, orayı besleyemiyor. Bazen kulunç ağrısı dediğimiz böyle oyulurcasına gelen ağrılar çekiyorsunuz sizler ve çok acı oluyor gerçekten. Günlerce sürebiliyor. Ne yapacağız? Biraz daha elastik, biraz daha esnek hale getireceğiz. Sert süspansiyonlu bir araçla tümseyin üzerinden geçtiğinizde verdiği o taktuk hissi, bir de iyi bir marka araçla tümseyin üzerinden geçtiğinizde gelen o yaylanma hissi. Aradaki fark bu. O yüzden kas ve bağ liflerimizin daha elastik bir yapıya dönüşmesi lazım. Bu da fizyolojik bir süreçtir. Beyne bununla ilgili uyarılar gider, kasın kendisine ve refleks sisteme de bununla ilgili uyarılar gider. Zaman içerisinde bir dönüşüm sağlanır. Daha yoğun elastinli liflerden kaslar ve bağlar kendini yeniden yapılandırır. Çünkü bizim vücudumuz sürekli bir değişim, sürekli bir yenilenme içerisinde. Her gün bazı hücreler ölüyor, yerlerine yenileri geliyor. Biz de daha iyi, daha kaliteli bir restorasyon için vücudumuzu uyarmış olacağız. Bunun için kullanılacak olan yegane tekniklerden biri mobilizasyon teknikleri içerisinde geçen yumuşak doku hareketlendirme teknikleri. Bir diğeri kaslardaki spazmı, kasılıkları çözme adına kullanacağımız kas teknikleri. Bunlar özel tekniklerdir. Belli koşullar altında gerçekleştirilir ve etkisi masaj gibi değildir. Hem refleks arklar üzerinden hem de genel istemli hareket arkı üzerinden sinirsel bir ileti gerçekleştirilir. Ve elbette kazanılan kazanımları sabit tutabilme adına, koruyabilme adına esneme egzersizlerine ihtiyacımız var. Sadece koruyabilme adına değil, geliştirme adına da esneme egzersizlerine ihtiyacımız var. Ama bunu germe egzersizleri olarak düşünmeyin. Yani böyle açtığınız dokuyu cart diye geriyorsunuz. Hayır, kesinlikle. Bu yaralanma duyusunu uyarır. Ağrı gelir beraberinde, bölgede ödem gelişir ve kas kendini daha çok kasar, daha çok spazma sokar. O yüzden ben egzersizle ilgili bütün videolarımda hep tatlı bir gerilim gelene kadar diyorum. Yani özellikle boyun bölgesi için başınızı boynunuzu öyle çok oraya buraya çekiştirmeyeceksiniz. İlk başlarda hele hele kuvvet egzersizleri kullanmak çok büyük hata. İt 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 it.
Buradan tut tut tut. Aa, hayır, kesinlikle. Zaten spazmlı, zaten sıkıntılı bu kas grupları ve bağ grupları. Bir diğer mevzumuz da boyun düzleşmesi. Mutlaka boyun düzleşmesini de çözmek gerekli. Çünkü boyun fıtığında aslında mevzu omurların birbiri üzerinde dizili olan omurların ikisinin üçünün belki bir arada ya da birinin diğeri üzerinde bir burkulma durumu söz konusudur. Yani siz başınızı bir tarafa çeviriyorsunuzdur. Belki o sırada da elinizde bir şeyler taşıyordunuz. Marketten ya da pazardan dönüyordunuz. Birine baktınız ya da biri seslendi size. Bir anda refleks olarak döndünüz, gitti, tutuldu. Döndü, yerini bulamıyor artık. Takılıyor. Takıldığı yerden bunu kurtarmak lazım. Bunu kurtaramazsak işte fıtık dediğimiz durum gelişir. Ayak bileğinizi burktuğunuz gibi. Hep bu örneği veriyorum. Şişer, ödem yapar, kızarır, morarır. Aynı yaralanma burada da olur. Ama ayağınızdaki burkulmayı ve ödemi görüyorsunuz. Acısı da üzerine basınca biraz daha kuvvetli olabiliyor. Yalnız boynunuzda zamanla gelişmiş olan burkulmayı, ödemi göremiyorsunuz ve 1-2 hafta içerisinde çözümlemediğinizde de o haliyle çalışmaya devam ediyorsunuz. Ağrı kesicileri şeker gibi yutarak günlük yaşantınızı sürdürmeye uğraşıyorsunuz. İşte boyun fıtığı dediğimiz mevzu bu. Boyun fıtığı olduğumuz için sırt ve omuz ağrıları yaşamıyoruz. Boyun fıtığı gerçekleştiği zaman sinire bası yapmaya başladığında kola yayılan bir sancı, uyuşma, karıncalanma, keçeleşme hissi gelir. Ama onun öncesinde zaten kola yayılan bir ağrınız vardı. Neden? Sırtınızdaki kulunçların acısı kola doğru da sancıma yapar. Sadece sırtınızda kalmayabilir. Ya da farkında değilsiniz, omzunuzda da bir problem var. Onun ağrısı, sancısı da yayılıyor kolunuza doğru. Boyun fıtığı işin son evresi, son safhası. Öncesinde bozulan vücut mekaniğini düzeltmek gerekli. Peki beslenme sırasında nelere dikkat etmek lazım? Tabii C vitamini mutlaka iyileşme süreci için çok önemli. D vitamini de keza aynı şekilde. Artık bunları ezbere biliyorsunuz. Benim de üzerine çok fazla bir şey söylememe gerek yok. Sinir etkilenmişse eğer fıtık sebebiyle o zaman ona yönelik de B vitaminleri vesaire doktorunuz yazıyordur, kullanmak gerekli. Ama diz rahatsızlığında olduğu gibi burada da bir bağ doku yaralanması olduğu için glikozamin takviyeleri kullanmakta da fayda var. Ben takviye olarak kullanmak istemiyorum diyorsanız ne yapabilirsiniz? 7-8 saat kısık ateşte pişirilmiş kemik suyu yapabilirsiniz. Bunu yemeklerinize ve çorbalarınıza katabilirsiniz. Ağrı kesiciyi çok sık kullanmamakta fayda var. O ağrı sizin hareketinizi kısıtlar. Böylece size istirahat etmeniz gerektiğini fark ettirir. Ama gece uykunuza engel oluyorsa şayet, o zaman tabii ki doktorunuzun tavsiye ettiği o zaman dilimlerinde ağrı kesicilerinizi kullanabilirsiniz. Çünkü iyileşme gece olur. Yani vücut kendini gece tamir eder. Bu yüzden uyku kalitesi önemli. Ağrı sebebiyle uykunuzdan uyanmamanız gerekli. Uykuya da kolay dalabilmeniz gerekli. Bir diğer önemli mesele de yastık seçimi. Doğru yastık seçimi ile ilgili bu kanal için de yeniden bir video hazırlayacağım ama Şimdilik şöyle basitçe bir üzerinden geçelim. Doğru yastığın ortopedik olup olmaması değil mesele. Şuradaki boşluğu siz yan yattığınız zaman buradaki boşluğu doldurabilmeli. Benim yan yattığımı düşünün şimdi. Kolumda yastık olsun. Başım ne yukarıda kalmalı ne de aşağıya düşmeli. Omurgamın düzgünlüğünü korumalı. Bir diğer önemli mevzu da bu terapinin sadece boyunla sınırlı kalmaması. Yani tüm omurgayı çalışmak lazım. Tüm omurgayı hareketlendirmek lazım. Eski zamanları bilirsiniz. Benim çocukluğumda vardı böyle ahşaptan boğum boğum yılan oyuncakları. Onun böyle kuyruğunu oynattığınız zaman tüm gövdesi kıvrılırdı. Bizim omurgamız da tıpkı böyle. Yani boyunda bir sıkıntı varsa, boyunda bir düzleşme varsa bunun mutlaka sırt ve belde de etkileri olacaktır. Dolayısıyla omurgayı da mobilize etmeli, yani hareketlendirmeliyiz. Boyun dışında sırt ve belde de eğer blokajlar varsa omurgayla ilgili, blokajdan neyi kastettiğimi aslında az önce gösterdim. Omurları üst üste dizili düşünün. Birinin diğerinde takılı kalması, böyle dönemiyor gibi düşünün. Farklı bir pozisyonda duruyor. Bu filmlerde çıkmaz mı diyeceksiniz. Ben size burada abartılı gösteriyorum anlayabilin diye. Bunlar çok minimal hareketlerdir. Öyle çok büyük atla deve değildir. Filmde her zaman çok anlaşılmayabilir. Aslında dikkatli bakıldığında ciddi bir burkulma söz konusuysa, özellikle blokaj söz konusuysa belli olur ama asıl el muayenesinde daha çok farkına varılır bu durumun. O yüzden tüm omurgayı çalışmak gerekli. Eğer hastada kalça için bir etkilenim varsa kalça çevresindeki hatta kasları da esnetmek, mobilize etmek gerekli. Tüm bunları uygularsanız eğer boyun fıtığı çok rahat bir şekilde iyileşir. Fıtıkla ilgili sıkıntılar rahat bir şekilde iyileşir. Kas ağrılarınız da kendini toparlar. Tedavisi uzun sürecek olanlar sadece boyun düzleşmesi ve kamburluk sıkıntısıdır ya da omurga ile ilgili hangi duruş bozukluğuna sahipseniz şayet. Bunların tedavisi biraz daha uzun sürüyor maalesef. Dilerim sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve çevrenizdekilerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Özellikle de birebir paylaşmayı. Hala kanalıma abone değilseniz sizleri de aramıza bekleriz. Ne diyorduk? Tüm bu anlattıklarımız, konuştuklarımız şifa bize gelene kadar yaptığımız oyalanmalar belki fiili duamız. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.